Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz imgesel. Hepinizin en büyük problemlerinden bir tanesi imgesel ister istemez. Bugün şöyle bir şey yapmak istedim. Şimdiye kadar çıkmış benim dikkatimi çeken imgesel sorularına bakacağız ve bizden ne istiyorlar ve bize ne soruyorlar, bununla alakalı böyle farklı farklı soru tarzları çıkmış sorular hakkında size yorumlamalar yapmak istiyorum. Eminim sizin için çok faydalı olacaktır. Çünkü imgeselde istedikleri konu aslında şu. Örnek veriyorum. Bir tane araba, bir tane adam dedikleri zaman araba süren bir insan mı çiziyorlar? Araba tamir eden bir insan mı çiziyorlar? Araba yıkayan bir insan mı çiziyorlar gibi sizlerin ne kadar farklı düşünebildiklerine dair noktalar aslında. Hani böyle düşünebilirsiniz. Hemen sorular üzerinden gidelim isterseniz birazcık. Hızlı geçeceğim soruları. Soruları bilerek düz bir şekilde soruyorlar fakat biz nasıl farklı düşünebiliriz? Bugünkü konumuz bunun üzerine, hemen geçelim isterseniz. Örnek veriyorum, ne sorulmuş? Evden çıkmaya hazırlanan 4 kişilik bir aile, bir tane dolap olacak ve ayna yansıması olacak. Şimdi dikkat etmemiz gereken konu burada hemen bir tane ayna çizip karşımıza bir anne, bir baba, iki tane de çocuk, bu tarz düşünceler olmayacak kesinlikle arkadaşlar. Nedenini soracak olursanız çünkü hocalar size bu şekilde bir iç mekan çizimi çizerler. Bir tane ayna çizerler, bir anne, bir baba, iki tane de çocuk çizerler gibi düşüncenin sizin ilk olarak aklınıza geleceğini biliyorlar. Örnek veriyorum, nasıl bir şey yapabiliriz? Aynanın karşısında hazırlanan anne, baba öfkelenmiş, çocuklardan bir tanesi anneyi çekiştiriyor. Her şeyden önemli nokta bu aslında. Bunun gibi düşünüyoruz kesinlikle. 4 kişilik bir aile çizip burada bir ayna, aynanın karşısında hazırlanan bir insan tarzında düşünmüyoruz. Bir olay olgusu oluşturmaya çalışıyoruz. Hatta daha farklı bakmaya çalışıyoruz. Neden daha farklı bakmaya çalışıyoruz? Çünkü sınava girecek, örnek veriyorum 50 kişi, 100 kişi, emin olun %70'i bu sahneyi çizecektir. Biz daha farklı yapmamız gerekiyor. Örnek veriyorum, ne yapabiliriz? Mesela bununla alakalı. Dolap çizerim ben. Dolabın aynası kırılmış. Anne çocukları uzaklaştırıyor. Baba dolabın yere düşen ayna parçalarını temizliyor gibi bir sahne yaparsam hocaların gözünde süper olacak. Çünkü hocalar bizim orada çizdiğimiz figürlerin kaşına, gözüne, dolabın güzelliğine bakmayacaklar. Farklı bir bakış açısı arıyorlar. Çünkü hocaların her zaman gözündeki nokta şudur. Biz eğitebileceğimiz öğrenci almamız gerekiyor. Güzel çizen öğrenci her zaman bulunur kafasında oluyorlar. Buna emin olabilirsiniz. Konu bizim imgesel sınavında çok önemlidir. Zaten ilk sınavda, figür sınavında çizemeyen arkadaşları eliyorlar. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Hemen farklı bir konuya geçelim.
Açık bir kapı önünde duran elektrik süpürgesi, kapı boşluğunda görülen çalışma masası, bilgisayar, masa lambası, çalışma sandalyesi ve kütüphanesi olan bir çocuk. Zor geliyor, farklı geliyor ya da çok karmaşık geliyor. Hepsini nasıl çizeceğim gibi geliyor. Aslında olay hemen karşımıza, örnek veriyorum, bir tane iç mekan çizeriz. İç mekanın içine direkt yavaş yavaş bizden istedikleri malzemeleri yerleştiririz. Olayı daha sonra veririz. Bunun gibi düşünebilirsiniz yani. Ne istemiş, örnek veriyorum bizden? Bir tane açık kapı istemiş. Hemen şuraya bir tane kapı çizeriz. Kapı hafif böyle aralanmıştır. Buradan bir tane kapının dışına elektrik süpürgesi çizebiliriz. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Yani kapı önünde duran elektrik süpürgesi dedi ama biz iç mekana çizmeyiz, dış mekana çizeriz elektrik süpürgesini. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Şuraya da ayrı bir oda çizersiniz. Sanki burası salon. Buraya bir tane de ışık çizelim. En azından iç mekan gibi göründüğü belli olsun. İçeride de çocuk odası çizeriz. Sanki içeri süpürülmüş ve elektrik süpürgesi artık burayı süpürecekmiş gibi farklı bir konu düşünebilirsiniz yani. Bu mantıkta düşünüyoruz. İşin içine bir tane konu sokmamız gerekiyor. Çünkü hocalar ne kadar farklı düşünüyor, nasıl bir beyin fırtınası yapmış, bunlarla ilgilenecekler. Bundan emin olabilirsiniz. Hemen geçiyorum. Ya da şu şekilde farklı konular olacak. Daha doğrusu daha basit soracaklar. Basit sormalarındaki amaç da neydi? Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Farklı düşünebiliyorlar mı? Örnek veriyorum bu sorudaki gibi. Kuaför salonu, biri çocuk, iki tane figür çizimi olsun. Şimdi bir tane ben kuaför salonu çizdim. İşte buraya masaları çizdim. Burada işte sandalyeler var yavaş yavaş. İşte karşıya bir tane ayna çizdim. Burada bir tane ayna yansıması var. İki tane de çocuk istemiş. Bu şekilde tıraş oluyorlar. Şu arkadan görüntü olsun. İşte burada kafaları. Burada işte kuaförün oturakları var. Arkadan görünen bir tane klasik kuaför salonu gibi düşünmüyoruz. Ne düşünebiliriz? Bizden iki tane figür çizmiş, bir tanesi çocuk olacak demiş. Çocuklar hiçbir zaman kuaför salonunda rahat durmazlar. Mesela uyuyan bir çocuk çizebilirsiniz. Çoğu çocuk çünkü tıraş olurken uyur. Ya da çocuğu yüksekte çizebilirsiniz. Bakın neden? Çünkü her zaman kuaförlerde altına bir tane tabure koyarlar. Çocuğun oturağının üstüne bir tane tabure koyarlar. Bu hocalar için çok farklı bir bakış açısı olarak gelecektir sizlere. Emin olabilirsiniz bundan da. Bunu bile düşünmüş diyecekler çünkü. Bir tane tabure çizmek, yani çocuğu yüksekte çizmek bile hocaların gözünde sizi öne geçirecek. Ya da çocuk yaramazlık yapıyordur.
Kuaför onu oturtturmaya çalışıyordur. Bir tane kuaför çizersiniz. Çocuğu kucağına verirsiniz, oturtturuyor gibi çizersiniz. Hani çocuk da böyle istemiyormuş gibi elini kolunu sallıyor tarzında çizebilirsiniz. Bu da bizim diğer farklı konumuz olsun. Ne sormuşlar? Mesela fotoğraf stüdyosunda fotoğrafçının da dahil olduğu nişan fotoğrafı çektiren çifti çiziniz. Şimdi gözümüzün önüne direkt bir tane fotoğraf stüdyosu gelmesin. Sebebi ise bu bizi direkt bir tane fotoğrafçıya, bir tane de çifte götürecek. Bunun gibi düşünmektense şöyle yapabiliriz. Fotoğraflar çekilmiş. Hemen kafamızda bir konu belirliyoruz. Fotoğraflar çekilmiş. Herkes çok mutlu. Yüz mimiklerini ayarlarsınız. Nişan fotoğrafçısı da selfie çekmek istiyor. Hani fotoğrafını çektiğim çiftlerle böyle ana olarak selfie çekiyorum. Selfie çeker, bir tane elinde boynuna bir tane fotoğraf makinesi asarsınız. O onun fotoğrafçı olduğunu belli eder. Buraya bir tane takım elbise, buraya bir tane de güzel bir kıyafet giydirirsiniz. Ondan sonra fotoğrafçının boynunda fotoğrafı asıp sanki telefonla selfie çekiyormuş gibi farklı, herkes mutlu. Fotoğraf çekilmiş. Fotoğraf sonrasında böyle bir sahne canlanıyor gibi düşünebilirsiniz. Bu da farklı bir konu olacaktır sizler için. Geçelim. Trafik kazası, bir hemşire, sedye ve minibüs. Bunları çizmek zorunlu. Figür sayısı serbest demiş. Mesela kazayı yapan neden hemşire olmasın? Bence çok farklı bir konu olur. Bir tane hemşireyi andırabilecek bir figür çizerim. Bir kaza olmuştur. Hemen böyle ambulansa benzer bir tane taşıt çizerim. İşte buraya zaten ambulans falan yazdığımızda hemen oradan belli olacak zaten ne olduğu. Arkasından kazayı yapan hemşire olduğunda nasıl ortaya çıkarabilirim? Yaralı yerde oturan bir tane kadın figürü çizerim. Beyaz elbise çizerim üstüne, zaten hocalar onun hemşire olduğunu, kazayı hemşirenin yaptığını ya da ambulansın kaza yapıp hemşirenin yerde yaralı bir şekilde yattığını anlayacaklardır. Bu da hocalar için sizin çok fazla büyük artınız olarak yansıyacaktır. Emin olabilirsiniz bu konuda da. Mesela çok basit bir konudan bahsetmek istiyorum. Aynada saçlarını tarayan kadın demiş. Ne yapabiliriz? Daha duygusal bir şey işleyebiliriz. Bir ayna çizeriz. Bakın, basit bir konu işlemek vardır. Zor bir çizim yapmak vardır. Ya da çok basit bir çizim yapmak vardır. Çok güzel bir konu işlemek vardır. Bu ikisi arasındaki farkı çok iyi ayarlayabilmemiz lazım. Ne demek istiyorum? Ben olsam eline tarak almış bir tane figür çizerdim. Buradan işte oturuyor aynanın karşısında.
Gerçek figürü saçları olmayan bir figür, aynanın karşısındaki figürü saçları olan bir tane kadın figürü çizerdim. Sanki kadın kansermiş ve hayal ettiği bir sahne varmış tarzında. Buradaki yüzü de birazcık duygusal çizerdim. Bence çok güzel bir konu olurdu ve çok basit bir imgesel çizimi olurdu. Ama emin olun çok iyi çizim yapan birine göre sizin artınız daha güzel olurdu. Çünkü hocalar diyecek ki bu çocuk kim? Böyle bir konu düşünen bir çocuk bizim işimize yarayabilir. Bence bu çocuğu değerlendirebiliriz diye sizi alırlar. Emin olabilirsiniz. Konu çok önemliydi her zaman dediğim gibi. Tekrardan farklı bir konuya geçelim. Herhangi bir mekanda seyyar satıcı. Tamam. Bir tane örnek veriyorum. Şöyle bir araba çizdik. Seyyar satıcı arabası. Şöyle işte burada meyveleri var, bir şeyleri var. Meyve satan bir tane seyyar satıcı düşünüyoruz. Devam edelim. Bisikletin üzerinde ya da yanında bir kadın. Tamam, bir tane de bisiklet oluşturduk. Bisikleti de şöyle hemen şöyle bir tane de rastgele bisikleti oluşturduk. Yanında ya da önünde duran, üstünde duran bir tane kadın figürü istemişler. Buna da okey. Buraya bir tane de yanına figür çizdik. Önce konumuzu belirliyoruz. Ne gibi bir seyyar satıcı, nasıl bir bisiklet, nasıl bir kadın gibi düşünebilirsiniz. Ve kukla oynatan bir figür ve bir çocuk demişler. Burada nasıl bir konudan bahsedebiliriz bence? Herhangi bir mekanda dediğine göre mekanı sadece gözümüzün önünde iç mekan olarak düşünmüyoruz. Dış mekanda çizebilirsiniz. Çünkü iç mekan ya da dış mekan diye size bir kısıtlama getirmemiş. Dış mekanda ben bu şekilde bir tane konu belirledim kendime. Seyyar satıcıyı üzgün bir şekilde çizerim. Arkadan geçen sanki bir mahalle ortamını yansıtacak şekilde bisiklet süren bir tane kadın çizerim. Bunu çizmemin sebebi de burada bir mahalle ortamı ortaya çıkarabilmek için. Seyyar satıcının tezgahı dökülmüş, kukla oynatan birisi de seyyar satıcıyı mutlu etmek istiyor gibi farklı bir konu düşünebilirim. Seyyar satıcı burada kukla oynatan bir kadın, burada kukla oynatan bir figür ya da burada bisiklet süren bir figür çizmektense böyle bir konu belirleyebilirim. Burada üzgün bir şekilde tezgahı devrilmiş bir tane, işte tekerinin bir tanesini kırık yaparım, böyle tezgahı devrilmiş, morali bozuk. Burada da onu mutlu etmeye çalışan bir tane kukla oynatıcısı ve buradan da mahalle ortamını ortaya çıkarmak için ya da onu umursayan bir insan, onu umursamayan bir insan olarak farklı zıt konuları belli edebilecek tarzda bir konu işleyebilirim bence. Bu da hocaların dikkatini çekecek bir konu olabilir. Basit konularda soruyorlar. İşte bankta oturan yaşlı adam, onunla röportaj yapan genç bayan ve onları çeken kameraman. Bu tarz konularda direkt Gözümüzün önüne şöyle konular gelmesin. Bakın. Bir tane bank. Şöyle bir tane bank çizdim. Şöyle. Hatta şöyle banka benzetelim. Mesela. Bunun üstüne oturmuş bir tane yaşlı bir adam. Burada ayakta onları çeken bir tane kameraman. Elinde kamerası var. Burada da ona mikrofon uzatan bir tane figür. Bu tarz konulardan kaçıyoruz arkadaşlar. Bunun yerine ne yapabiliriz? Bankta oturan yaşlı adam dediği için banka kesinlikle bir tane yaşlı adam koymak zorundayız. Bankta oturan yaşlı adam bizim cebimizde kesin olması gereken bir konu. Yani buraya yaşlı adamı çizdik. Fakat yaşlı adamı aksi yapacağız. Neden? Yaşlı adamlar genelde aksi olur. Bunun gibi düşünebilirsiniz yani bu konuyu. Buraya aksi bir yaşlı adam tutmuş, röportaj yapanın mikrofonunu çekiştiriyor. Kameraman da onlara müdahale ediyor yapmayın diye. Yaşlı adamı sakinleştirmeye çalışıyor. Bu tarz bir konu işlemek hocaların gözünde ciddi anlamda sizi diğer rakiplerinize göre ön plana çıkaracaktır. Bundan emin olabilirsiniz kesinlikle diyorum. Farklı bir konuya geçiyorum. Şu tarz konular da oluyor. Bunlardan da bahsetmek istiyorum sizlere birazcık. Çok basit sorular da soruyorlar size. Ne gibi sorular diyecek olursanız ekmek kesen el. Yani size sınava girdiğinizde ne soracaklar ne soracaklar diye merak ederken ekmek kesen el diyorlar. Ekmek kesen el derken hemen buraya bir tane ekmek çizip bir tane bıçak çizip direkt buraya bir tane el çizmiyoruz kesinlikle arkadaşlar. Neden? Çünkü hocalar bakacak ekmek kesen el, ekmek kesen el, ekmek kesen el, yara bandı yapıştırılmış parmaklar ve bıçağı ucundan tutmuş bir el. Bu çizim kötü olsa da hocaların hoşuna gidecek, bu çocukta bir şeyler var deyip sizi tekrardan alacaklar. Başka konuya geçelim. Fırında ekmek yapan, pişiren, satan, bir de satın alan en az 4 figür içeren bir kompozisyon istiyorlar sizden. Birini pişiren, birini yapan, birini satan, yani birini yapan derken birini hamurunu yapan, birini satan, bir tane de alan 4 kişilik figür dedikleri zaman burada bir hemen konu belirlememiz gerekiyor. Yani bu sorular size orada ekmek yapan, satan falan değil aslında. Basit sorulan bir soru. Fakat hocaların gözünde iç mekan çizip direkt bir fırın ortamı çizip alışveriş yapan bir figür mü çizmişler?
Yoksa içeride bir olay olgusu olan bir konu mu çizmişler? Hocalar konuya bakacak, kesinlikle çizime bakmayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Sonuna kadar ben size garantisini veriyorum bunun arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Figür ekmek bekliyor. Fırıncılar ekmeği yetiştirmeye çalışıyor. Bir acele var konuda. Bu şekilde çizilebilir. Ya da fırının içindeki yapan, satan, pişiren kişiler birbirleriyle tartışma etmiş. Figür orayı terk ediyor. Bu tarz konular çizmek az önceki el konusunda verdiğim örnek gibi sizleri diğer arkadaşların önüne taşıyacaktır. Bundan da emin olabilirsiniz arkadaşlar diyorum. Ve son olarak şöyle bir örnek göstermek istiyorum. Cumhuriyeti seviyorum. Direkt bunu diyorlar size. Cumhuriyeti seviyorum konulu bir kompozisyon çiziniz. Ya da çalışmak istediğiniz atölye. Bu tarz bir konu çizin. Futbol sahası, otel lobisi. Size figür belirtmeden de bu tarz konular verebilirler. Mesela Cumhuriyeti seviyorum tarzında bir konu söyledikleri zaman bunlar ister istemez diğer konulara göre birazcık daha zor gelebilir sizlere. Fakat her zaman basit düşüneceğiz, farklı düşüneceğiz. Çizimin güzelliğinden ziyade önce kafamızda farklı bir konuyu belirtip çizimi ikinci planda güzel çizmeye bakacağız. Çünkü konu önemlidir. Zaten oralara kadar gelmişseniz, ilk sınavdan elenmediyseniz elbette ki çizim yapabilme kabiliyetiniz vardır. Çünkü hocalar ikinci aşamaya çizim yapamayanları geçirmezler. O konuda ben kesinlikle kötü çizdim diye düşünmeyin. Yavaş yavaş bu videoyu bitirmek istiyorum. Ben yaklaşık 10-15 dakika sizin kafanızı açacak bir şeyler anlatmak istedim. Buraya oturup bir imgesel çizimi çizmektense bu tarz size fikirler vermek daha iyi olacağını düşündüm ve bunu seri haline getirmek istiyorum. Videoyu beğenip yorum yapıp bana destek çıkarsanız mutlu olmuş olurum ben ve bu tarz videoların hoşunuza gittiğini de anlamış olurum. Her zaman dediğim gibi sorularınız olursa buranın altına yorum olarak, Instagram'dan mesaj olarak ya da mail olarak bana gönderebilirsiniz. Hepinizle tek tek ilgileniyorum zaten. Sıkı takipçilerimiz biliyor bunu. İnşallah geçen seneki gibi bu sene de çok fazla arkadaşımıza üniversiteyi kazandıracak. Siz bana böyle teşekkür mesajları atarken bir ay önce liseyi arkadaşlarımıza kazandırdık. Geri dönüşler yaptılar. Hocam çok teşekkürler diye. Geçen sene üniversiteyi kazandırdık. Bu sene de inşallah Yepyeni arkadaşlarımıza sizlere üniversiteyi kazandıracağız bu sayede. Sınavımıza da az kaldı. Sınav yaklaştıkça videolarımız daha da sıklaşacak. Tüyolar vermeye daha çok devam edeceğim sizlere elimden geldiğince diyorum. Sınavlar yaklaştı. Artık her gün yavaş yavaş video gelmeye başlayacak İnşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu tarz videoların gelmesini isterseniz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeniz bile bizim için bir değerlendirme oluyor. En azından hangi video izleniyor, hangi video izlenmiyor, beğeniliyor onu görmüş oluyoruz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın kardeşlerim. Bay bay.